İngilizce Kelimeler Turnuvası bireysel performanslara hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazır mısınız?
Evet.
Kerem, sana yazılan çok güzel yorumlar var. Onun için bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Söyle bakayım.
Yapkolik abiye selam, selam gönderiyorum.
Kime?
Yapkolik abiye selam gönderiyorum.
Ne yapıyorsun? El salla o zaman. Herkes el sallasın. Yorum yapan herkese el sallasın. Aferin sana. Yorumları beraber okuyacağız zaten.
Ronaldo iyi sallıyor.
Ronaldo da el salladı. Hazır. üç, iki, bir. Hazır mıyız?
Evet.
Başlıyorum. Meyve.
Fruit.
Evet.
Oley.
Çilek.
Strawberry.
Evet Arda. Devam ediyoruz. Elma.
Apple.
Evet Ali Efe. Hmm, kiraz.
Cheese.
Hayır. Orayı karıştırıyorsun. Kiraz neydi Göknil? Çeriye. Yenisine geçiyoruz. Üzüm. Üzüm neydi Göknil?
Grape.
Devam ediyoruz. Ne desem ne desem. Muz.
Banana.
Evet Mert. Devam ediyoruz. Kavun.
Melon.
Evet. Karpuz.
Watermelon.
Evet Ceyhun. Devam ediyoruz. Havuç.
Carrot.
Evet Ece. Patates.
Potato.
Hmm.
Potato. Oh, biliyorum.
Aferin Ahmet, teşekkür ederim. Domates.
Potato. Ay, potato.
Tomato, tomato, tomato.
Tomato. <laughs> Aferin Erdem. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hmm, ne söylesem? Kız kardeş.
Sister.
Göknil. Erkek kardeş.
Brother.
Ceyhun. Bravo. Renk.
Color.
Aynı anda mı?
Aynı anda.
Bir daha bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Zürafa.
Giraffe. Giraffe. Aynı anda değil mi?
Hayır, Deren söyledi.
Hayır Deren.
Devam ediyoruz. Hmm, ne söylesem ne söylesem. Gardırop.
Dresser.
Evet. Son üç kişi kaldı. Kalem.
Pencil.
Evet. Ceyhun söyledi. Hazır. Birbirinizi tebrik edin.
Bravo bravo.
<laughs> Aferin Erdem. Hazır mısınız?
Evet.
Şampiyonu seçeceğiz. Şampiyon soru geliyor. Tavuk.
Chicken.
Evet, Erdem'i alkışlıyoruz. Bravo.